Arkadaşlar merhaba. Bugün 11 Temmuz 2025 Cuma ve Bursa'dayız. Bursa yarışları 9 koşulu program. Açık yayınımız arkadaşlar Bursa'da bugün. Evet, AGF oranları falan çıkmadan evvel çalışmalarımızı yapıyoruz. Birinci koşu 14'te başlıyor Bursa'da. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yakın zamandaki en çılgın karışık altılı diyebiliriz. Birinci ve ikinci altılı ikisi de. Ben özellikle birinci altılının devretme ihtimalini göz önünde tutmanızı tavsiye ederim. Öyle 100 liralık, 200 liralık kuponlar yani bilmiyorum ama en azından biz hesapladık burada 2500-3000 liralık kuponlar burada çalışır. Yani bu yani biz size biraz kumar şeyini hani biz kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Ama işin gerçeği bu. Bilemiyorum. Birinci koşudan başlayalım arkadaşlar. Biz gördüğümüz burada size söyleyeceğiz. Hani katkıda bulunabiliriz sadece. Herhangi bir şey vaat etmemiz söz konusu dahi değil bugün. Zaten öyle bir şey hiçbir zaman yok ama tavsiyelerimizi dikkatle dinlemenizi <laughs> tavsiye ediyoruz. Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar. 2 numaradan başlayalım. Always Sparkle Mustafa Çiçek'le. Şimdi normal şartlar altında bu safkan. Bir de 10 numaralı Space Woman. Bu safkanların arasında geçmesi lazım. Ha, bunlara 6 numaralı Nakupenda Onur Öztürk, 11 numaralı Strawberry Lady Nevzat Avcı ve Ekürler 4 numaralı Lady Aurora ve Lady Nora Eren Kadirler'le. Bu safkanların bir tık ötesinde yani bir sürpriz aranıyorsa arkadaşlar enteresan atlar söyleyeceğim ben şimdi size. Burada 12 numaralı Teskor Onur Yıldız'la ve 3 numaralı Halona Alican İnci ile. Sürpriz olacak bunlar muhtemelen. Bir şekilde zaten 8 ve 8 yapmıştık 3 numara. Öteki 12 numara Onur Yıldız'la belli değil ne yapacağı. Evet, yalnız 30 handikap puanı var. Yani sert gruplar olduğunu. Ne, uzun uzun çok vaktinizi alırım yoksa. Şimdi ben bunları açarsam size arkadaşlar bu neden niçin neden niçin böyle bir saatlik yayın olur. Bir saatlik yayına da girmiyoruz biliyorsunuz. İkinci koşu handikap 16. 3 ve yukarı açtı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. 4 numaralı Bolt Racer Mustafa Çiçek'le normal şart altında yine 5 numarada Mustafa Çiçek biz kesinlikle yani takdir ediyoruz, güzel bir jokey ama güven içermeyen jokeylerin başında geliyor. 5 numaralı Immortal Pacific Cem Altun, 7 numaralı Elon Wolf Onur Atmaca, 6 numaralı Latifa Ali Mehdi Altın, 2 numaralı Kara Çiçin Tolga Yıldız ve 3 numaralı Mega Power Görkem Özçelik. 4, 5, 7, 6, 2, 3 yani 2, 3, 4, 5, 6, 7 böyle burası için bir çizgi şeklinde olmuş oluyor. Üçüncü koşu şartlı 4, 3 yaşlı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. Evet, burada şimdi maalesef tek atamıyoruz yani. Normalde biz burada 2 numaralı Ricardo'yu tek tutuyoruz arkadaşlar. Ricardo fakat Kocaeli pardon, pardon ne Kocaeli? Kocaeli pisti değil, Bursa pisti. Kocaeli pisti derken yani şöyle onu hafif bir göstereyim yani size. Yani Kocaeli de daha iyi kısacası. İzmir falan ama Bursa'da çok iyi işleri yok. Yani Bursa için hep böyle bir hep bak Kocaeli'de kazanmış, Meydan'dan çıkmış, yine İzmir'e gelmiş, sonra Bursa'da dökülmüş 4-5. Bu tekrar Kocaeli'ye gelince gene birinci. Yani at sanki Kocaeli'de kazanmaya programlamış kendini bu Ricardo. O yüzden buraya bir numarayı da koyduk. İki başta ve bir Excellence burada. 1-2 geçiyoruz buraya. 2-1, 1-2. Aslında Ricardo eğer iyi koşarsa geçer o grubu. Evet, dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan var. Şartlı 5 dişi, 3 ve yukarı açtı İngilizler. 1300 metreye çıkacaklar. 3 numara Makul Onur Yıldızlı arkadaşlar bakın belki altının ilk ayağı ama burada Makul'ü biz normal şartlar altında bu Veysel Kahraman Bey'in atı bu Serkan Gökçe zannedersem antrenör Sergen Gökçe pardon. Biz bunu normal alternatif banko tutuyoruz bu atı. Şimdi kum da gösterdiler hatta. Olsun ama bu at çok güçlü gruplarda bakın dijital denemeye katıldı. Hatta 13. oldu orada. Tamam önemli değil ama yani güçlü grupların içerisine giriyor at. İşte burada Emniyet Müdürlüğü kısa vadede 6'yı kazandı. Yani bu kısa vadelerde falan çok iyi. A3 var burada iki tane mesela, bir tane kısa vade 6 yine. O yüzden burada şimdi şartlı 5 çok hafif kalır yani bu ata. Şartlı 5 için 3 numaralı Makul bizim ilk ayakta, ikinci altının ilk ayağında alternatif bankomuz arkadaşlar. Evet. 3 numaralı Makul burada alternatif bankomuz. Rakipler 4 God of Love Nevzat Avcı, 8 Rosso Bianco Cem Altın ve 6 Stalwart Hera Kadir Tokaçoğlu. 4, 8 ve 6'yı da yanına yazmanız gerekecek. Eğer buraya at yazmak istiyorsanız, banko atmamak istiyorsanız makulü. Ama makulü banko atmak çok makul bence. Onu da söyleyeyim. Beşinci koşu handikap 14. 4 ve yukarı açtı. Araplar 1900 metreye çıkacaklar. Burada bankomuz var bir tane. Yani bakın şöyle söyleyeyim size. Ben bu bankoyu hani 5 numara King Pele önce bankomuzu söyleyelim mi? Arkadaşlar biraz bu banko hakkında şüphelerim var ama her ne hikmetse King Pele, Sentetik, İstanbul şimdi getirmişler. Çalışma, itman falan yapmışlar King Pele'ye. Uçuyor Safkan yani gördüğünüz 1000 metrede. Safkan uçuyor. Ama Bursa'da uçuyor. Şimdi sentetik katılmış. Garip bir durum içerisindeyiz yani. Bu uçan at acaba yarışta uçacak mı? <laughs> Yoksa yarışta uçanlara mı bakacak arkadan? Onu gerçekten bugünkü altılı çok zor arkadaşlar. Ama dediğim gibi makul var orada. Alternatif bankomuz var. King Pele de burada bankomuz. Bunun aksi takdirde burası çok fazla at yazılması lazım. Dediğim gibi burada kesenin ağzı bir anda açılıyor. İşin ilginç tarafı birçok at da sentetik katılmış burada. Gördüğünüz gibi. Hani böyle kum performansı olan Roche Cement var. Erhan Akkaya'yla bir birincilik yapmış. Yani bunun dışında işte yukarıda Mümtaz abi var. Ben Batı Ege'yi çok yani tutan bir kişiyim. Bu da kumda Antalya'da bir birinciliği oldu onu hatırladığımız kadarıyla. Gördüğünüz üzere. Yani bunlar yazılması lazım tabii. Evet, geçiyoruz şimdi 6. koşu şartlı 3, 4 ve yukarı açtı Araplar. 1500 metreye çıkacaklar burada. Arkadaşlar burada 2 ve 6 numaralı safkanları yazacağız. Güldane 2 numara, Recep Ketme ve 6 numaralı Natürel Görkem Özçelik. Evet, yani böyle size 2000-3000 liralık bir kupon değil, böyle bir kupon vermeye çalışıyoruz. Şablon vermeye çalışıyoruz. Tabii bunun yanında Dilda, işte Gökçesoy, Azbalık, Çaycı Kız, bunların hepsinin geliri var. Ama bunları buraya doldurmaya kalkarsak hapı yutarız arkadaşlar. Biz burayı 2 ve 6 olarak geçeceğiz. Bahsettiğimiz atları da duydunuz zaten. 7. koşu şartlı 4, 3 çıkar İngilizler 2200 metreye çıkacaklar. 4 numaralı Mamba Forever Erhan Akpınar olması lazım değil mi? Enes miydi? Efe Akpınar pardon. Banko arkadaşlar. Kazanacak bu çocuk. Güveneceğiz bu çocuğa. Yani Mamba Forever zaten Lale Atmanların atı. Bursa'da da neden böyle şeyler yaptı? Koşmadı hiç. Bilmiyorum. Bize göre banko şu anda. 8. koşu Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar. 2 numaralı Trust My Speed Nevzat Avcı ile banko. Burada biz günün hemen hemen en sağlam bankolarından biri olarak görüyoruz. Dişiler gerçi ama olsun, Maiden'la yarış burada bir şekilde bastıracaktır. Kazanmayı bilecektir. İberya burada önemli. Yazmak istiyorsanız İberya'yı yazabilirsiniz. Aşağıda yağmur fırtınası var. Bunlar da iyi performansa sahip olan atlar. Günün burada bombasını 10 numaralı Mike Kristal yapar. Onu da söyleyeyim. Çok dikkat bu atı at yazacaksınız eğer buraya.
9. koşu satış 1, 4 yaşlı Araplar 1300 metreye çıkacaklar. 1 numaralı Tekir Bey Ali Can İnci, 4 numaralı Can Uçan Eren Kadirler, 5 numaralı Cevherim Tugay Alıcı ve 14 numaralı Bir Başa Onur Atmacı arkadaşlar. Başka da bir şey vermeyeceğiz burada. Burası bu kadar. 1, 4, 5 ve 14 numaralı safkanlar dedik. Evet, gerçekten çok zor. Gördünüz siz de. Yani bizim bahsettiğimiz atlara bakın arkadaşlar. Bizim dediğimizi yapmak zorunda değilsiniz. Bizim verdiğimiz teki atmak zorunda değilsiniz. Biz size açıklamalarımızı yaptık. Kendimize göre buradan güzel para kazanacak. Kazanan kişi gerek birinci altılı olsun gerek ikinci altılı olsun. Umulmadık atların gelişine hazırlanan arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada İstanbul var. İstanbul 10 koşul programda da orası da fena değil ha. Yani o İstanbul'da fena değil. Orada Çelik grubu çok ata biniyor. İki tane banko, iki tane alternatif banko var. 10 koşuda iki alternatif banko, iki banko arkadaşlar. 4 bankomuz yok öyle yani net. 4-5 tane oluyordu. Bu sefer öyle bir şey yok. Evet, Premium Star üyelik alan arkadaşlarımız izleyebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı cumalar. Hoşça kalın.